Evet.
Doktor arkadaşı işte ben dedi biraz işim var dedi. Gidip geleceğim ben, siz oturun bekleyin dedi.
Hı hı.
Tabii biz oyun oynamış o. Gitti. Biz 4-5 saat kadar oturduk sanırım.
4-5 saat muhabbet ettiniz.
Aynen. Aynen.
Ben anlattım, o dinledi. O anlattı, ben dinledim. Artık birbirimizi tanıdık.
Öyle olur zaten.
Sonra da karar verdik.
Fazla uzatmaya gerek yok dediniz yani.
Yani neresini bekleyeceğiz uzatacağız?
Yani
Yaşlarınız kemale ermiş, iyi bir yaştasınız artık.
Tabii ki.
Olgunluğun zirvesindesiniz. Dediniz ki biz yan yana, kan kana, can cana olalım.
Yani
İyi yapmışsınız.
evet, o benim eşim değil.
iyi anlaşıyoruz.
Aynı zamanda benim dert ortağım. Benim tek dayanağım.
Sen de öylesin aşkım.
Evet.
Yani torunum için, torunumu aramak için bana çok yardımcı oldu. Çok.
O da benim torunum biliyorsun değil mi?
Sizin evladınız var mı?
Benim iki evladım var. Biri kız, biri oğlan.
Allah bağışlasın.
Kızım evli.
Hı hı.
Oğlum da tek başına çıktı. Ayrı bir evde yaşıyor.
Hı.
Evlilik olayıma da gelince kızım çok destek oldu.
Halim Bey'den memnunlar. Onların bir şikayeti yok.
Onunla hiç sıkıntımız yok.
Sizin çocuklarınızla ilgili bir problem yaşanmadı yani.
Yok, hiç yaşanmadı.
Halim Bey'i sevdiler.
Sevdiler. Hatta dediğim gibi kızım çok destek oldu.
Gelir giderler mi size, görürler mi sizi?
Tabii tabii.
Çok sık gelirler.
Ay ne güzel.
Kızım bana çok destek oldu o konuda. Anne de tek başına yaşlanmamalısın. Sevdiğin insanla birlikte.
Ne kadar güzel bir düşünce ya.
Gerçekten güzel bir düşünce.
Evet.
Daha sonra öyle bir karar verdik. Evlenelim dedik ki hani evlatların desteğini almak çok önemliydi benim için.
Peki, pardon. Peki Betül Hanım'a sordunuz mu bu arada? Hani Günay Hanım'ın evlatları epey bir destek olmuş. Betül Hanım'a hani kızım ben evlenmek istiyorum, böyle bir niyetim var.
He.
Böyle de bir hanımefendiyle tanıştım. Uygun olduğunu düşünüyorum. Sen ne dersin diye sordunuz mu?
Sordum, hop oturdu, hop kalktı.
Hı hı.
Evlenemezsin baba. Daha annem öleli kaç sene oldu. Bana sesini yükseltti. 3 yıl.
Kaç? 3 yıl sonra evlenmeye karar.
2014'te hanım ölmüştü. 2017'de Günay Hanım'la evlendik.
Yani aslında hani ya bunun şeyi yok yani çok da saçma hani millet şey de sayabilir hani. Hani derler ya 40'ı çıkmadan bari şey yapmasaydın diye. Yani 40 gün diye kaç 40 gün
Yani.
Yani 3 yıl
geçmiş üstüne dediğim gibi yalnızlık Allah'a mahsus yani evlatlarınız yarın öbür gün evlenip gittiği zaman yanınızda bir hayat arkadaşı, bir can yoldaşı arıyorsunuz ister istemez.
ya beni bırakıp gitti. 3 yıl boyunca uğramadı.
Ha kabul etmedi.
Ya, Günay Hanım'la evleninceye kadar ben 3 yıl yalnız yaşadım diyorum size.
Kabul etmedi.
Ne uğradı ne sordu ne de aradı.
Aa, o arada da gelmedi size yani.
Gelmedi gitmedi.
E peki nasıl siz hani tabii ki icazet almak zorunda, müsaade istemek zorunda değilsiniz ama evladınıza bu durumu tabii ki söylemek zorundasınız.
İşte sonradan işte
Hani siz ondan izin almak üzere sormadınız illaki bunu.
dedim haber vermek için kızım dedim ben Günay diye bir hanımefendiyle izdivaç yapmak istiyorum.
Haber vermek istediniz. Tanıştım.
Olmaz, annemin hakkını kimseye yediremezsin, şudur budur. Kaç kez biz evlendikten sonra tabii nikahıma gelmediler. Sonra o evlendi, biz de onun nikahına gitmedik. Kaç kez eve geldiklerinde her konu üvey analık, o kötü, o iyi. Ya böyle bir şey var mı? Ben hayatımı birleştirmişim ya.
Maalesef öyle.
Bundan sonra kalan ayrı ömrü birlikte geçirmek istiyorum dedim.
Yani tanımaya çalışabilirdi.
Her geldiğinde kavga ederdi. Yani torunumun yanında, Azra'nın yanında bizi rezil ederdi.
Yani hiç tanımaya da çalışmadı.
Ha Azra da şahit oldu bunlara yani.
Olmaz mı?
Tabii ki.
Olmaz mı?
Halbuki değil mi yani siz akıl bali bir insansınız, onun büyüğüsünüz, babasısınız. Yani bir karar vermişsiniz, en azından Günay Hanım'ı tanımaya çalışabilirdi. Yani nasıl bir insan olduğunuzu anlamaya çalışabilirdi.
Maalesef.
Buna hiç meydan vermemiş.
Al, eşimin yüzü burada. Sorun cevap versin. Neler neler söyledi ona. Annemin yerini alamazsın. İşte sen ne derler, kendinden yaşlı insanlar evlenen, servet avcısı mı demedi.
Canım, canım o kadar söylemesek lütfen.
Neler dedi bunu? Yok. Ben burada her şeyi anlatacağım.
Lütfen.
Her şeyi anlatacağım. Yani biz biliyoruz. Başkaları da öğrensin, aynı hataları yapmasınlar.
Tamam sen sakin.
Bunlar hep hayatın içinde olan hatalar, yanlış olan şeyler.
Doğru söylüyorsun.
Biz onları doğruya çevirmeye çalışıyoruz.
Tamam sakince anlat o zaman canım.
Peki,
Elimde yok, elimde olmuyor.
Tamam sakin canım.
Sinirleniyorum.
Tamam sakin ol.
sakin olun vallahi kendinize edersiniz Halim Bey. Yani hele bu yaşlarda bu sinirler kendinize yaparsınız. Kendinizi yıpratırsınız, inanın bir şeye yaramaz. Şöyle diyeyim ben size. Günay Hanım'la evlendiniz ve ondan sonra Betül sizinle
İrtibatı kesti.
hiç görüşmedi.
Başka yere taşındı. Çocuğu bile, kız, torunumu Azra'yı bile bizden uzaklaştırdı.
Telefonu falan her bir şeyi değiştirdi.
Zaten arada bir Azra'yla konuşmam için annesinin telefonundan arıyordum. Sonra o da görüştürmüyor. Yok okulda, yok şurada burada. Geçiştiriyordu. Bir de bir süre eski damat telefon ediyordu, para istiyordu. Ben onun yüzünden telefon numaramı da değiştirdim.
Ha siz de değiştirdiniz onu.
Değiştirdim.
Ha siz değiştirdiniz numaranızı.
Tabii ben telefon numaramı değiştirdim.
Daha sonra kızınız değiştirmedi ama numarasını.
Yok ama telefonlarıma bakmıyor.
Ha bakmadı.
Torunumu benden kaçırıyor yani. Görüştürmüyor.
Nerede oturduğunu bilmiyorsunuz.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Tek ümidim sizsiniz Ayşegül Hanım.
Peki Ne diyeceksiniz Betül Hanım'la, Azra Hanım'la karşı karşıya geldiğiniz zaman? Ne söyleyeceksiniz onlara?
Ben torunumu yanıma almak istiyorum Ayşegül Hanım. Onu yanıma almak istiyorum.
Siz mutsuz olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani anne daha evvel böyle bir hani anlattığınız ne yazık ki çok çirkin o davranışlarda sorumsuz olduğunu mu düşünüyorsunuz Betül Hanım'ın?
Ah Ayşegül Hanım ah.
Yani annenin bu anlamda Azra'ya yeterli olamayacağını mı düşünüyorsunuz?
Maalesef öyle. Yani önceden tanıdığım Betül gitti, yerine başka bir Betül geldi. Biz evlendikten sonra zaten Azra'yı doğru dürüst göndermiyordu. İnanır mısınız Ayşegül Hanım? Torunumla parklarda görüşüyordu. Parklarda. Niçin? Üvey anne var oraya. Oraya gitme diyordu.
Müsaade etmiyordu evinize gelmesine.
Oldu malası Günay Hanım'a ısınamadı.
Ki konuştum kendisiyle.
Aslında bu evladı yerine koydu onları ya. Öbür Azra'yı da torunu yerine koydu ya.
Ha, onu diyecektim. Siz de konuşmuşsunuzdur Günay Hanım illa ki yani.
Ben konuştum, defalarca konuştum ama
Hay kızım hani bir derdinle bir şey hani ben hani annenin tabii ki yerine geçemem ama hani babanla can yoldaşı olacağız birbirimize falan gibi ya da ne bileyim hani illa kendi bildiğinizce konuşmuşsunuzdur.
yani çok defa alıp karşıma konuşumu umursamıyor.
Dinledi mi ya da ha.
Dinlemiş gibi umursamıyor. Sadece tek,
Bu ne kadar ana yüreğiyle yaklaşmışsa o o kadar katılaşmış bir yürekle yaklaşmış.
yani bana sadece geldiğim günden beri servet avcısı deyip duruyor.
2 senede 4 bayram bir doğum günü var. Ya ben sırf torunum gelecek diye inanır mısınız şekerpare yapmasını öğrendim. Bunları rahmetli eşim Zehra yapardı. Şekerpare yapmasını öğrendim. Torunum gelecek de ona ikram edeceğim diye. Kapılarda gözüm.
Gelmediler mi?
Gelmediler. 2018 yılından beri maalesef gelmediler. Gözüm kapılarda kaldı. Tek dayanağım, desteğim Günay olmasaydı ben çok zor atlatırdım o günleri.
Ya böyle zamanlarda çok şey oluyorum bu bayramlar. Gidin gidin büyüklerinize gidin. Büyüklerimizi ziyaret edelim. Ellerinden öpelim. Hele böyle özel günlerde belki hani kuşak değişince çok önemsemiyoruz böyle şeyleri. Ama onlar bekliyorlar inanın. Hem de böyle büyük bir özenle hazırlanarak bekliyorlar biliyorum. Tahmin ediyorum biliyor musunuz Halim Bey? Nasıl beklediğinizi.
Ya.
Yapmayın, ihmal etmeyin. Sonra çok üzülüyoruz. Sonra hakikaten bunların bir travma halinde bize döndüğünü görüyoruz. Keşkeler oluyor bunlar, olmasın.
Hatta ben bir tane küçük şiir yazmıştım. Annelerle ilgili.
Müsaade eder misiniz onu okuyayım mı?
Torununuz geldi ama şiirinizi alayım öyle gideyim yanına.
Hani Anneler ve Babalar Günü'ne İsyan diye bir şiirin adı. Beni biraz dinler misiniz sevgili dostlar? Öyle günler var ki herkes hatırlar. Kimisine derler anneler günü, kimine derler babalar günü. O nadide varlıklara sevginizi gösteriniz. Öteki dünyada sağlam olsun yeriniz. Anne de baba da evladını çok sever. Her zaman yaptıklarınızı över. Sizi her şeyden üstün görür. Eğer gerekirse sizin için ölür. Peki sizin için gösterdiği çabaya senede bir günü verdiniz babaya. Size her gece ninni söyleyene senede bir gün mü verdiniz annene? Senede iki gün mü verdiniz anneye babaya? Sizin için gösterdikleri onca çabaya aranızdan ayrılıp yalnız kaldığınızda başlarsınız arkalarından ağlamaya. Sakın, sakın ananızı babanızı üzmeyin. Kalbi kırılmaz diye düşünmeyin. Sonra kırdığınız o güzel kalpleri tamir ederiz diye peşine düşmeyin. Bakın ağaçtan düşen yaprak oldu. Kırlarda yetişen çiçekler soldu. Şimdi hep bir ağızdan diliyorsunuz. Sevgi dolu günleriniz mutlu olsun.
Aa, beni ağlattınız ama Halim Bey. Olmadı bu. Evet.
Bu da bir hatırlatma olsun.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Büyüklerimizi unutmayalım. Büyüklerimizin kıymetini bilelim yaşarken. Torununuz geldi, müsaade edin şimdi onun yanına gideyim. İnşallah sizin yanınıza da getiririm.
İnşallah.
Müsaadenizle.
Ayşegül Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Benim iki evladım var.
Evet.
Torunum yok. Azra'yı gerçekten çok sevdim. Çok tatlı bir çocuk. Yani onu ben torunum yerine koydum. İnşallah ileride de başka bir torunum olur ama şu anda Azra benim torunum. Ve gerçekten çok sevdim. Biz de evimizde ona bir oda yaptık.
Ah
Pembe, mavi de çok seviyormuş. Mavi pembe döşemeyi düşündük. İnşallah bunu da iletirseniz kendisine çok sevinirim.
merak etmeyin. Onunla konuşurken de sizin en son bana söylediğiniz minvalden yürüyeceğim. Ben şimdi sizi bir şansım olsa masasına davet ediyorum. İnşallah Azra'yı da alıp yanınıza geleceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam. İnşallah.
İnşallah.
Dört gözle bekliyoruz.
Bana müsaade.
Müsaade sizindir.